Herkese merhaba sevgili dostlar. Ben Onursal Özokcu. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu sigara parasına araba almak. Yani sigara parasına araba alınabilir mi? Çünkü halk içinde hep böyle bir deyim vardır. Sigara içmezsen araba alabilirsin, sigara içmezsen ev sahibi olursun diye. Biz de bunu deneyeceğiz Belçika'da. Bakalım sigara içmeyen birisi o yaptığı ekonomiyle araba sahibi olabilir mi? Kendi adıma söylemek gerekirse ben zaten sigara kullanmıyorum. Ama bu sadece bir simülasyon. Tabii Belçika'da sigara fiyatları ortalama sekiz euro paketi. Yani günde bir paket içen birisi ayda iki yüz kırk euro gibi bir para harcıyor sigaraya. Biz buna göre hesap yapacağız. Daha çok harcayanlar da var, daha az harcayanlar da var. Biz ortalama olarak buna göre hesap yapacağız. iki yüz kırk euro ayda ödeyerek araba sahibi olunabilir mi? Şimdi iki yüz kırk euro kenara atarak sekiz on sene beklemeye bence gerek yok. Çünkü o zaman da araba fiyatları zaten artıyor. Şöyle yapacağız. Gidip bir krediye başvuracağız. Aylık iki yüz kırk euro ödeyerek bakalım hangi arabayı alabileceğiz. Şimdi kredi bürosuna gidip bir görüşelim bakalım. iki yüz kırk euro ödeyerek ne kadar kredi alabilirim?
A few minutes later.
Şimdi krediye başvurmak için kredi bürosuna geldik.
Hoş geldiniz.
Neredeyiz? Öz Kredi'deyiz.
Aynen öyle.
Cihan benim kuzenim oluyor. Amca torunuyuz biz. <laughs> Tabii para yabancıya gitmesin diye <laughs> buraya geldim.
Kesinlikle.
Şimdi kredi hesaplayacağız. Cihan, ben durumu sana anlatayım. Benim bir videodaki anlatma amacım şu. Sigara parasıyla araba alınır mı? Günde bir sigara ortalama sekiz eurodan ayda iki yüz kırk euro olarak hesapladım ben. Bana iki yüz kırk euroluk araba kredisi hesaplamam mümkün mü? Yani aylık ödemem iki yüz kırk euro olsun.
Mümkün. Hemen bakalım.
Hemen ya şöyle düşün, hani karı koca asgari ücretli çalışan birisi için olabilir mi, olamaz mı, çekebilir misin, çekemez misin diye yani. Bunların ev kirası da var, şeyi de var, tabii ki giderleri de var.
Şimdi araç kredisine bakıyoruz. O dediğin fiyata, miktara ulaşmak için on üç bin beş yüz euro çekersek beş yıl üzeri aylık ödemesi iki yüz kırk bir euro yapıyor.
Hı hı. beş yıl. Hemen hemen aynı yani iki yüz kırk iki yüz kırk bir.
Aynen.
Yani on üç bin beş yüz euro beş sene için.
Kesinlikle.
Peki on üç bin beş yüz euro aldığım zaman geri ödemem ne kadar oluyor faizi?
Hemen söyleyeyim sana. yüz kırk bir. Toplamında faiziyle birlikte on dört bin dört yüz altmış altıya geliyor. Bu demektir ki hemen hemen bin euro, bin euroya yakın faizi.
bin euroya yakın faiz ödeyeceğim beş sene içinde.
Aynen. Aynen.
beş sene sonunda yani bin euro faiz ödemiş oluyorum.
Aynen aynen.
Peki yedi sene iki yüz kırk euro olarak bir de hesaplayabilir miyiz? Şöyle biraz güzel bir araç alsak diyor.
Bakabiliriz ona. Alo. Tahminim on sekiz binlerde olması gerekiyor.
Hı hı.
on sekiz bin euro çekilirse aylık ödemesi yedi yıl üzerine iki yüz otuz dokuz nokta seksen.
iki yüz otuz dokuz, tamam. Ee, on sekiz bin euro.
Evet, bunda karşılığı ne kadara geliyor onu söyleyeyim sana.
Benim
Toplam yedi yılda ne kadar ödeniyor faiziyle birlikte? yirmi bin yüz kırk üçe geliyoruz. Yani iki bin yüz kırk üç faiz oluyor.
faizi var yedi sene olursa.
Aynen, aynen.
Evet, iki yüz kırk euro üzerinden hesapladık. beş sene olursa on üç bin beş yüz euroluk bir araç alabilirim. yedi sene ödemeyi göze alırsam on sekiz bin euroluk bir araç alabilirim.
Aynen. Alabilirsin.
Çok teşekkür ediyorum Cihan bana.
Rica ederim. Bu da dediğin gibi bir sigara parasını aylığa vurduğunda hesap ortada.
Aynen. Şimdi gidip ben hangi aracı alabilirim bir de ona bakayım yani. Bu paralara araç var mı yok mu?
Hadi bakalım. <laughs>
Bir de ona bakayım. Vakit ayırdığın için çok teşekkür ederim.
İnşallah. Ben teşekkür ederim.
Arabayı alınca sigortayı da yaptırmaya geliriz. <laughs> Görüşmek üzere.
Kesinlikle. Görüşmek üzere.
A few minutes later.
Bilgisayarımızı açtık ve bakalım on üç bin beş yüz euro ile on sekiz bin euro arası araçlara bir göz atalım. Şuradan S U V ve Berlin olsun. Diğerleri olmasın. Fiyata bakalım. Fiyatta on iki bin beş yüz ve hadi on yedi bin beş yüz olsun. on sekiz bin euroya kadar limitimiz vardı. Daha sonra dizel olsun. Ee, kilometresi de fazla olmasın. Şöyle yüz yirmi beş bini geçmesin. dört beş kapılı olsun. Otomatik vites olsun. Şöyle böyle bir aratalım bakalım. üç yüz kırk sekiz tane böyle araç var. Birazcık göz atalım ne alabilirmişiz. İlk önce bir Mazda çıktı. Mazda altı iki nokta iki iki bin on üç model araç. Fiyatı on üç bin dokuz yüz doksan. Nissan Qashqai çıktı. Renault Captur. Mercedes var E iki yüz. Peugeot beş yüz sekiz var bu fiyatlara. B M W bir on altı var. Euro altıymış hem de bu. Bayağı iyi. iki bin on altı model. yüz üç bin kilometrede. Audi A üç var. Ford Focus vardı şurada. Onu geçtim. Audi A üç var on altı bin euroya. yüz on beş bin kilometrede. Dacia Duster var. Dacia. Volvo V kırk var. on yedi bin euroya hemen hemen. seksen dokuz bin kilometrede iki bin on üç model. Bir tane Golf'ümüz var. Volkswagen Golf. Bu da on yedi bin euro. Yine Mercedes var. E iki yüz on yedi bin üç yüz elli euro. Kia Sorento var. on yedi bin dört yüz elli euro. Mercedes A serisi var yüz seksen on yedi bin dört yüz doksan euro. Audi A üçümüz var.
Skoda var, Octavia, Nissan var, Renault Clio var on iki bin beş yüz euro. Var da var. Bayağı bir araç var. Bahsettiğim gibi B M W X bir var. Şuradan ikinci sayfaya geçiyorum. Bu kadarlık yeter galiba göstermek. Volvo X C altmış var. Peugeot iki bin sekiz var. Land Rover var. Freelander. Yani sigara parasına bu arabaları almak mümkünmüş. Videonun sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.